Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel eldivenin yapımını paylaşacağım. Bunu nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Tek parçada çıkan bir eldiven, bu herhangi bir dikişi olmayan bir eldiven. Bu eldiveni nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Sizler de hazırsanız hadi birlikte başlayalım. Bakın, şişime 50 ilmek attım. Tam 50 ilmek sayımı oluşturduktan sonra bir ters bir düz tam 25 sıra. Bakın tam 25 sıra bir ters bir düz lastik ördüm. Bu bilek kısmı için. Şu görmüş olduğunuz şu bilek kısmı için bu. 25 sıra, daha fazla istiyorsanız daha fazla örebilirsiniz. Daha az diyorsanız daha az örebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Bakın bir ters bir düz ben 25 sıra ördükten sonra <clears throat> şu kısmını başlayacağız. Bu kısmında nasıl bir işlem uygulandığını sizlere göstereceğim. Bakın 50 ile başladığımız ilmek sayımızı 57'ye çıkartacağız. Yani bu sırada 57 tane ilmek arttıracağız. Bunun için bu sıramızı düz örüyoruz zaten. Bakın ilk ilmeğimi düz ördüm. 2 3 4 5. Bakın 6.da ilk artışımızı yapalım. Evet, ilk artışımızı yapmaya başlayalım burada. Bakın bu benim ters ilmeğim. Sizler de görüyorsunuzdur. Bakın ters ilmeğimin dibinden, bakın ilmeğin dibinden çıkarttım bir ilmek, bir düz ördüm. Bakın dibinden çıkarttığım ilmeği de düz ördüm. İlk artışımı yaptım. <clears throat> İlk artışımı yaptım, gördünüz. Şimdi ikincisi için gidiyorum. İkinci artışımı yapacağım. Bu sırada 7 ilmek arttıracağız. Bakın ters ilmeğimin dibinden bakın aldım. Bir ilmek düz ördüm. Daha sonra dibinden çıkarttığım ilmeği de yine düz ördüm. İkinci artışımı yaptım.
Bakın yine dibinden çıkartıyorum. Üçüncü artışımı yapıyorum. Hep düz örüyoruz bu sırayı. Üçüncü artışı yaptım. Bakın yine dördüncü artışımızı yapıyorum. Bakın yine dibinden çıkarttım. Şişime taktım. Ve dördüncü artışımı da yaptım.
Kızım orası soğuktur, orası soğuktur. Gel gel Ceren.
Bakın yine dibinden girdim. Beşinci artışımı yapıyorum. Bakın altıncı artışımı yapıyorum. Bu 7 ilmeği bakın sığdırdım ki ortada, kenarlarda bölüştürdüm. Düzenli bir şekilde artışlarımı yaptım. Ve 7. artışımı da yine sonda yapacağım. Başta yapmıştım biliyorsunuz. Bir tane de sona bıraktım. Bakın 7. son artışımı yapıyorum. 7. son artışımı da yaptım. Örüyorum.
Sen ne yapıyorsun? Merhaba arkadaşlar, ümit minik. Merhaba arkadaşlar, ümit minik. Minik.
Senin ateşin var mı teyzeciğim?
Yok.
Yok mu?
İstemem.
Geçmiş. Aferin sana. Bakın şimdi 28 tane 28 ilmeğimizi ters öreceğiz. 28 ilmekten sonra diğer tarafta da 29 ilmeğimiz kalacak. Bakın ördüğümüz tarafta 28, diğer tarafta 29 ilmeğimiz kalacak. Örmediğimiz tarafta. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 24, 26, 28. Bakın 28 tane tersimi ördüm. Şimdi bakın bu iki şişi yan yana koyup diğer bir şişten yardım almamız gerekiyor. Üçüncü bir şişe ihtiyacımız var. Şimdi buradan itibaren nasıl bir işlem izleyeceğimizi göstereyim. Bakın ördüğüm tarafta, ters olarak ördüğüm tarafta 28 ilmek ördüm. Diğer tarafta tam 29 tane ilmeğim var. Bakın şimdi buradan itibaren nasıl bir yol izleyeceğimizi sizlere göstereyim. Bunun için üçüncü bir şişe ihtiyacınız var. Bakın bu ipim hep ortada kalacak şekilde. Bakın örülmemiş taraftan bir alıyorum örmeden. Diğer tarafta zaten ilk ilmeğim örülü olduğu için bunu da yine örmeden aldım. Daha sonra 29'lu olan diğer şişimden bir ilmek örmeden alıyorum.
Bir ilmek bu taraftan düz örüyorum. Bakın bir şişimden örmeden alıyorum. Diğer şişimden bir tane düz örüyorum. Bakın ipim hep ortada. Hiç öne arkaya kaydırmıyorum. Hep ortada kalacak şekilde ipim. İpim hep ortada. Bakın bir şişten örmeden alıyorum. Bu benim ters ilmeğim olacak. Bir şişimden örüyorum. Düz olarak örüyorum. Bir şişimden örmeden alıyorum. Bir şişimden düz olarak örüyorum. Bir şişimden örmeden alıyorum. İpim hep ortada. Diğer şişimden bir tane düz örüyorum. Benden tarafı olan şişten örüyorum. Diğer taraftan sadece alıyorum, örmeden alıyorum. Bir oradan bir oradan alıyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde bitirdikten sonra bakın nasıl örmeye devam edeceğimizi de göstereyim sizlere.
Bakın ben bütün ilmeklerimi aldım, bitirdim. Bütün ilmeklerim bittikten sonra bakın bu işlemi niye yaptığımızı da söyleyeyim sizlere. Herhangi bir yanlışlık olmasın. Bakın bu şekilde elimizi geçirdiğimizde iki tarafını da örmüş olmak için bunu yapıyoruz. Buradaki boşluğu yakalamak için. Bakın hepsini o şekilde ördüm, bitirdim. Bakın daha sonra zaten kendini belli ediyor. Tersler ters olarak görünüyor. Bakın tersimi yine örmeden şişimin üzerine alıyorum. Öndeki düzümü örüyorum. Bakın tersimi örmeden alıyorum. Düzümü örüyorum. Evet arkadaşlar, örgümüzün her iki yüzünde de yaptığımız işlem bu olacak. Bakın tersimi örmeden aldım. Düzümü örüyorum. Tersimi örmeden alıyorum. Düzümü örüyorum. Tersimi örmeden aldım. Düzümü ördüm. Tersimi örmeden aldım. Zaten 2-3 sıra sonra model oturuyor. Kendiliğinden artık ilerliyor. İlk aşama biraz zorluyor. Ondan sonrası zaten oturduğu için model herhangi bir zorluk yaşanmıyor. Bakın tersimi örmeden aldım. Öndeki düzümü düz olarak ördüm. Tersimi örmeden aldım. Öndeki düzümü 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 ördüm. Tersimi örmeden alıyorum. Öndeki düzümü örüyorum. Yani bir tanesini önden olanı, önde olan bir taneyi düz olarak örüyoruz. Arkadaki ters olan, ters görüneni örmeden şişimizin üzerine alıyoruz.
Burada yine dikkat etmemiz gereken şey, bakın tersimi alırken ipim benden tarafta, düzümü örerken ipim diğer tarafta. Tersimi alırken benden tarafta, düzümü örerken diğer tarafta. Tersimi alırken benden tarafta, düzüm de diğer tarafta. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Son ilmeğim düz. Bakın zaten bu şekilde model oturmaya başlayınca sizler de göreceksinizdir. Bakın iki taraf birbirinden ayrı şu anda. Bunun için yapıyoruz bunu. Bakın iki taraf birbirinden ayrı şu anda. Ortaya elinizi geçirdiğinizdeki o boşluk oluşmaya başladı. Bu şekilde örüyoruz. Ne kadar örüyoruz bakın. Şimdi bunu bu lastik kısmı olduğu için elinize yerleştiriyorsunuz. O ölçümü siz kendi elinize göre yaparsınız artık. Elinize yerleştiriyorsunuz. Bakın lastiğin bitim yerinden baş parmağınızın şuradaki hizaya kadar mezurayla ölçün. Ona göre bu şekilde düz bir şekilde öreceğiz. Düz bir şekilde bu mesafeyi yanlış hatırlamıyorsam 6-7 santim olması lazım. O kadar ördükten sonra baş parmağımızı, ilk parmağımızı oluşturmaya başlayacağız. İlk parmağımızı oluştururken tekrar buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Eldivenimizin yapılışı, başlangıcı bu şekilde. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.